Ve Fenerbahçe'de olağanüstü genel kurul toplantısı yapılacak. Toplantının KAP bildirimi de geldi. Taraftarlar arasında gündem olan bu toplantıdan önce Vitor Pereira'nın takıma tekrar C E O olarak geri dönme ihtimali konuşuluyor. İşte Fotospor'un çok konuşulacak haberi. Bir kulübün Futbol A Ş toplantısı hiç bu kadar merak konusu olmamıştı. Yaklaşık on gün önce KAP'a yapılan açıklamada Fenerbahçe'nin Futbol A Ş'sinde olağanüstü genel kurul toplantısı yapılacağı açıklandı. O gün çok üzerinde durulmasa da dün Ali Koç bu toplantıda istifa edecek iddiası Fenerbahçe taraftarları arasında gündem oldu. Ali Koç, Fenerbahçe'de hem Futbol A Ş'nin hem de Vakıf'ta denilen kulübün de başkanı. İki kurumda da hem aynı hem de ayrı ayrı yöneticiler bulunuyor. Ali Koç aslında başkanlığa adaylığını koyduğu ilk günden bu yana Futbol A Ş'nin profesyonel bir isim tarafından yönetilmesini istiyor. Futbol A Ş'deki görevini devretmesi de başkanlığı bırakması anlamına gelmiyor. Daha önce Beşiktaş'ta da Başkan Ahmet Nur Çebi ilk seçildiği dönemde Futbol A Ş'nin başkanlığını Erdal Torunoğulları yapıyordu. Bakalım Fenerbahçe'den böyle bir karar çıkacak mı? Ali Koç Futbol A Ş'yi sizce Vitor Pereira'ya devreder mi? Bu arada Fotospor editörünün notuna göre dokuz Mart'ta Torquedos muhabiri Wilson Pimentel, Flamengo Teknik Direktörü Vitor Pereira'nın menajerinin İstanbul'da Fenerbahçeli yöneticilerle görüştüğü haberini yaptı. Ali Koç'un Portekizli teknik adama duyduğu saygı herkesin malumu. Taraftarlar da Vitor Pereira'nın yaptığı transferlere hayran. Sonuç olarak Vitor Pereira Fenerbahçe'ye C E O olarak dönebilir mi? Böyle bir sürpriz gerçekleşebilir mi? Bunu hep birlikte ilerleyen dönemlerde göreceğiz.